Ne zamandan beri biriktirdim.
Benim genel olarak şeyi söylemem lazım herhalde.
Tanışabilir miyiz? Tanışalım.
Yani dersten sonra bulaşık.
Evet, onu söyleyecektim, unuttum.
Hangi karakter bu biliyor musun?
Ben her zaman yıkıyorum bardağını.
Hayır, sen yıkama dedin ya.
Sonic, evet, Sonic'teki başka bir Sonic'in arkadaşı mı Sanki?
Seninki en son zoruma gider yani.
Herkes yıkasın işte.
Adı neydi Sonic'in arkadaşının? Ben unuttum ya. Ben
Sen de mi unuttun?
Seviyor musun sticker? Evet, ben de. Bu bana hediye geldi. Bana bir Sonic'te gördüğün bir sahneyi canlandırabilir misin? En çok güldüğün sahneyi. Ne yapmıştı Sonic? Neye gülmüştün en son? Hatırlıyor musun? Peki bugün en çok neye güldün? He? Bir düşünelim. Bugün en çok neye güldük? Dilan ablası, bugün biz en çok neye güldük?
Burak'ın oyunu.
Burak'ın oyununa değil mi? Sen bugün en çok neye güldün? Kediyi gördüğüne mi acaba? Kedi gördün mü sen bugün? Ne zaman?